Oo, bu çok güzelmiş. Şöyle üstüne mi otursam? Ece ne yapıyorsun ya? En iyisi bu. Hayır, en iyisi bu. Sen öyle san. Hı.
Ay kanka ya, benim canım çok sıkıldı. Şu Zehra'ya bir şaka mı yapsak? Çocukların da haberi yoktu ya.
Doğru ya, yapalım işte, çok güzel olur.
Bence de ya, en son bize yaptığı o sus şakasının intikamını almak zorundayız.
Bence de, hadi yapalım.
Zile bas kanka.
Ama zilden belli olur.
Bir şey olmaz.
Gizlice girmemiz lazım.
Olmaz olmaz, biz gizli. Hadi saklan saklan. Kenara çekil.
Ay bu kim ya? Annemiz de yukarıda uyuyor. Keşke erken kalkmasaydık. Gel annemize söyleyelim. Yok ya, açalım başlayalım. Biz artık büyüdük değil mi?
Yok öyle değildi ki Mete. O, annem evde yok. En son alışveriş merkezine gittiydi ya.
Sen öyle san.
<laughs>
Ay, kimse yok.
Oo, çocuklar kapıyı açtı. Vay salaklar. Uhu, salak salak bunlar, salak.
Ya siz kimsiniz ya?
Ay biz Zehra'ya bakmıştık da tatlım. Gelin Zehra dışarıda sizi bekliyordu arabada.
Evet, hadi girelim.
Yo, yukarıda uyuyor diye biliyorum.
Anne size öyle söylemiş korkmayın diye. Biz normalde bizim arabada bekliyor şu an.
Siz de öyle sanın. Ya çalmayın. Ne? Ne?
Ya çocuğum sen anlamıyor musun? Annen içeride, vallahi seni organ mafyalarına veririm ha, adam gibi dur.
<gasps> Demek ki siz hırsızsınız.
Hırsız falan değilim.
Ben kimseye kapıyı açmıyorum. Anne yukarıda mısın? Ses de gelmiyor da. Uyuyor mu acaba? Çık Mehmet'e.
Hayır hayır ya, saçmalama.
Ya gidelim gidelim. Hadi gidelim. Ben gitmiyorum. Gitme. Evet, ben geliyorum.
Sen açtım. Hadi gel bizim arabaya.
Ay.
Arabaya bak. Aa! Ay o kimdi öyle? Evet, iyi yapmışsın.
Ya ben de çok merak ettim. Gitsek mi ya? Hem annemin arkadaşlarıymış.
Üf, annemin arkadaş diye bir şey demedi bir kere. Sadece annem bizi çağırmış. Şurada bekliyormuş. Dur bir dakika. Bir şey soracağım anne. Annemi çağırır mısınız buraya? Heh, çağırın.
<laughs> Sonra.
Zort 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 zort.
Hadi annemi çağırın.
Bizim arabada asla yitirmeyiz, siz gelmezsiniz.
<gasps> Demek ki hırsızsınız.
<laughs> Ben korkuyorum Ece. <laughs>
Korkma. Bebek, sen beni zaten bir yıl önce doğdun. Pardon şaka, bir yıl sonra doğdun. Seni ikinci kata gönderiyorum.
Hayır.
<laughs> Ben geliyorum.
Gel kucağıma tontiş kız.
Bir dakika ya. Annem şurada arabanız yok ki.
Ya arabamız var ki.
Bakayım şu mu kırmızılı mı?
Evet.
Kırmızılı.
Evet evet,
Annem ya onun içinde biri yok ki, bakayım şöyle.
hatta pembeli bir arabamız bile vardı, o biraz daha uzakta, annen orada.
<gasps> Hani bir kırmızı arabada diyorsunuz, bir pembe diyorsunuz.
Hayır, kırmızı arabada siz benle gideceksiniz. Pembeli arabada benim arkadaşımla siz, annen gidecek.
Bence siz annemi kaçırdınız, ben de kaçıyorsunuz. Ben akıllıyım ha. Hı. Şu kapatayım da neyse. Mete! Ne ya? Ya şimdi ne yapacak acaba? Gel bakayım şuraya.
Ya bir şey diyeceğim. Annemi arayalım ya. Annemi arayalım.
Ya.
Ya arayalım.
Ben korkmaya başladım. Mete gel çabuk hadi. Kendimizi saklayalım. Hadi Mete.
Şimdi biz niye bunu akıl etmiyoruz yukarı bakmayı? Neyse dur şuna bir korkutayım onları. Hey!
Gel.
Merhabalar.
Gel kızım, gel sana ne aldım?
Yok canım. Yok gelme.
Sana Barbie'ler aldım. Kırmızı
Ya.
Sana da kırmızı araba aldım.
Barbie'ler.
Yok ya ben gelmeyeceğim. Ya siz gidin. Hadi ben kardeşim elemeyemem.
Gel.
Kardeşim kaç.
Eve gelin.
Kaç çıkayım.
Oo, kapıyı açık bıraktılar. Vay güzel kerizler. Hadi bir
<laughs>
kötülük gülüşü. <laughs> Şurada saklanalım ya.
Ya ben Mete korkuyorum. Yukarıdan ses geliyor, annemin sesi gibi de neyse boş ver. Belki kuşlar iyi yapmıştı. Neyse gel. Bunlar gitti mi acaba? Bu gel bakalım Mete ya. Ya gel dostlar. Ye ye ye. Büyük bir iş başardık. Çak Mete. Çakayım. Tamam. <laughs> Kapıyı kapatalım. Gel hadi gidelim.
Ya bir şey diyeceğim ya. Birazcık dışarıda mı dolaşsak? Ne yapalım? Benim canım çok sıkıldı.
Şıkır şık. Ben bu yaya bineyim, sen de bu yaya bin. Tamam hadi. He.
Aha.
Kanka hadi.
Gel. Hadi yakalayacağız şu salak gençleri ya.
Gece olsun ya artık, bir gece olsun.
Evet.
Gece olur.
Vay, gece oldu. Yaşasın. Hadi alalım.
Aa, akşam oldu ya. Annem hala yok. Belki yukarıdadır.
Üf ya.
Bence değil ya. Ama yine de gel ben yukarı çıkayım ya. Çıkar mı? Bence değil yukarıdan.
Ya bence oturma odasına uyuyalım. Ben yukarıda annem bence gelmedi çünkü büyük ihtimal bizim bakıcımız vardır yukarıda.
Aha yakalıyor. Aha gelin bana.
Aa! Ya bu kim? Göremiyorum. Çok karanlık etraf.
Gelin. Gelin bakalım.
Aa, yardım edin.
Ha ha ha.
Yeni videomuz son diğer bölümde yayında.
Da.
Bırakmam.
Bay bay.